İstanbul Beykoz'da dokuz Temmuz'da meydana gelen kazada, on yedi yaşındaki Batın Barlas Çeki'nin ölümüne sebebiyet veren Kızılay'ın eski başkanı Kerem Kınık'ın kızı Fatıma Zehra Kınık Demir hakkında bilirkişi raporu hazırlandı. Raporda, Fatıma Zehra Kınık Demir'in yüzde yüz kusurlu olduğu ifade edildi. Hazırlanan iddianamede ise Yavuz Selim Öztürk, Muammer Kızıl ve Batın Barlas Çeki'nin yaralı olarak hastaneye kaldırıldıkları, Batın Barlas Çeki'nin yapılan müdahalelere rağmen hayatını kaybettiği, Muammer Kızıl ve Yavuz Selim Öztürk'ün de doktor raporunda belirtildiği şekilde yaralandıkları, müştekilerin şikayetçi olduğu olayla ilgili olarak başlatılan soruşturmada, kolluk görevlilerince düzenlenen trafik kaza tespit tutanağına göre şüpheli Fatıma Zehra Kınık Demir'in, iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı K T K'nın elli yedi A maddesinde belirtilen kuralı ihlal ettiği ve kusurlu olduğunun tespit edildiği belirtildi. Kaza anına ilişkin görüntülerle ilgili kollukça tanzim edilen görüntü inceleme tutanağına göre, anılan şekilde trafik kazasının gerçekleştiğinin tespit edildiği, ölü muayene ve otopsi tutanağına göre, Batın Barlas'ın ölümünün genel beden travması sonucu meydana geldiği ifade edildi. Kerem Kınık'ın kızı Fatıma Zehra Kınık olayın ardından verdiği ifadesinde bir kusuru bulunmadığını ifade etti. Ancak trafik kaza tespit tutanağı, görüntü inceleme tutanağı, ölü muayene tutanağı, müştekilerin şikayeti, şüpheli savunması ile tüm dosya kapsamı bir bütün halinde değerlendirildiğinde, Fatıma Zehra Kınık Demir'in olay tarihinde aracı ile müşteki Yavuz Selim'in motosikletine çarparak taksirli eylemi sonucu Batın Barlas Çeki'nin ölümüne ve Muammer Kızıl ile Yavuz Selim Öztürk'ün de yararlanmasına sebebiyet verdiği ve taksirle ölüme ve yaralanmaya neden olma suçu işlediği belirtildi.